Şimdi dostlar ben öğle namazını kıldım. Köyün ismini unuttum. Onu yazarız sonra. Aşağı indim. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Belki yürüyüş konseptine uymayan bir şey. Bir otostop yapayım dedim. Bir de ben acemiyim abi otostopta. Yürüyüşçü olduğumdan dolayı. Neyse biraz bekledik. Allah razı olsun. Böyle bir abimiz geldi. Abim kendini tanıtırsan.
Adım Mehmet. Samsunluyum.
Eyvallah. Ne işle uğraşıyoruz abi?
Evliyim. İki çocuk. Lokantacı.
Lokanta. Eyvallah. Ben ismi bir daha alayım abi.
Mehmet.
Ha, Mehmet abi. Şimdi Mehmet abiye dedim ki ya yukarıda zirve var. Bu geçit zirvesi. Orada bırakabilirsin. Ya dedi valla ben Gümüşhane'ye gidiyorum. İstersen hiç şey yapma. Kısmet bu sefer de Gümüşhane'ye inelim. Ama yolda inşallah zirvenin fotoğrafını alırız Mehmet abiyle beraber. Bu sefer de böyle olsun. Bazı zaman yol yürüyüşlerinde bu sıcaklar bizi etkiliyor. Yağmur ve yol. Allah hayırlısı desin. Hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Yani yolda durup almanız büyük bir incelikti. Teşekkür ediyorum.
Yok estağfurullah.
Sağ olasın.
Tabii ki yürüyüş, spor önemli ama insan ilk önce kendi vücudunu korumakla mükellef.
Tabi tabi. Üstadım bizim bir de hayalimiz bütün ülkeyi gezmek.
Güneş geçiyor ya.
Tabi güneş en tehlikelisi yani. Kıplanmamız. Evet. Ama coğrafya güzel. Sizin hayırdır Samsun'a gidiyorsunuz da?
Ben Erzurum'dan evliyim. Erzurum'un neresi?
İspir.
İspir.
Siz neresinden?
İspir'de bizim yeğen var. Yeğenin eşi Yusuf, soyadı Keskin miydi?
İspir merkezde mi?
Yok. Yok, şu an Erzurum merkezdeler. İkisi de doktor.
Ha, eyvallah.
Ben Tortum'dan.
Ha, Tortum'da.
Tortum Aksu'dan evliyim. Onlar da merkezde gerçi.
Eyvallah. Ha, şurada bir durarsan.
Yaş sınırı
Gelin beraber de bir selfie yapalım abi. Evet. Vauk Dağı geçidi. Rakım 1875. Evet. Dostlar, şimdi rızık her yerde var. Yeter ki biz onu arayalım. Şimdi ben Kop'tan gelmedim biliyorsunuz. Leylek Boğazı'ndan, İspir Leylek Boğazı'ndan girip öyle çıktım. Kop'taki o su da aklımdaydı. O Tuncay ve Ayhan'la gittiğimiz zaman içmiştik. Ama Mehmet abi Kop'tan doldurduğu sudan ikram ediyor. Yani yeter ki siz talep edin. Allah rızkınızı o talep edip yolda gittiğinizde veya çabaladığınızda size gönderiyor.
Evet, ilk büyük tünele girdik Gümüşhane'ye giderken. Bundan sonra tüneller başlıyor işte. Samsun Çarşambalı Mehmet kardeşim getirdi beni, tünelin girişinde indirdi. Şu coğrafyanın muhteşemliğine bakar mısınız? Aynen o Amerikan filmlerindeki kanyonlara benziyor. Şurada da güzel bir şelale var. 3,5 kilometre sonra gösteriyor belediye. Buradan böyle bir aşağı ineceğiz. Evet, Gümüşhane. O da Artvin'e benziyor, dağlara. Şehri kurmuşlar. Güzel bir yokuş indik ve düz yola geldik. Şehir merkezi sağ taraf diyor. Bayburt, sana eyvallah. Saygıdeğer bacanağımla beraber seni selamladık. Yedik içtik. Değerli İzzet kardeşimle bir gece geçirdik. Annemizin selamını verdik. Artık Bayburt geride kaldı. 23. şehrimiz olan, yani benim geldiğim 23. şehir olan Bayburt, Gümüşhane'ye şu anda giriş yaptık. Eski Bağlar Camii. Hedefimize 3 kilometre var. Yani Gümüşhane Belediyesi'ne Eski Bağlar Camii'nin şöyle bir çok güzel oturma salonu var. Orada biraz istirahat edeceğim. Ondan sonra hedefimize varırız. Maşallah çok güzel bir oturma salonu yapmışlar. Bizim malzemelerimiz de burada. Buradayız. Merhaba. Kimse yok. Ben de kendime ufaktan bir teşkilatı kurdum. Şöyle ufak bir çay demleyeyim. Sonra bugün pekmez yememiştim. Pekmezle ekmeğimizi yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hangi şart ve ortamda olursak olalım, çay bizim vazgeçilmezimizdir. Eski Bağlar Camii'nden çıktık. Belediyeye kadar 3 kilometremiz var. Gidelim bakalım şu. Yukarılarda yağmur mu yağıyor acaba ya? Kesin yukarılarda yağmur yağıyor ya. Nasıl bir çamur rengi ya? Hayırlısı. Yani karma karışık bir hava ya. Çok sıcaktı, şu an bir anda serinledi, biraz serinledi. Biz yola devam edelim.
Evet, belediye sağa diyor. Şehrin merkezinde yürüyüş yapıyoruz. Şu karşıki. Ya gerçekten sanki Artvin ya. Ben yaklaşık ya 20 sene olmuştur. Artvin'e buraya gelmiştim. Bu kız kardeşimin kocası askerdi. O günden beridir. Yani o günden bugüne hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Yani biraz şehir değişmiş. Belediye şu taraf diyor. Evet. Devam edelim. Gümüşhane Gençlik Merkezi'nin önündeyim. Böyle tatlı bir kızımız var. Tanıma tabii. Bir de böyle iki tane antrenör abimiz var.
Merhabalar.
Onlara bile merhaba. Abi isim ne?
Hasan.
Abi sen?
Ahmet Hoca.
Hasan. Ahmet Hoca. Abilere de gene yürüyünce bana bile biraz şeyli baktılar. <laughs> Yani yok işte o işin esprisi.
Yok, Takdir ettik.
He?
Takdir ettik.
Allah razı olsun.
Takdire şayan bir iş yapıyorsun.
O noktada sporcu görünce biz de takılmadan edemiyoruz. Kızım kendini tanıt bakayım.
Benim adım Zeynep.
Zeynep. Buralı mısın Zeynep? Gümüşhane'yi seviyor musun? Seviyorsun. İyi. Kaça gidiyorsun Zeynep?
2'ye.
2'ye. İyi, güzel. İngilizcenle iyi, aranı iyi tut. Ben İngilizce öğretmenliğinden emekli oldum.
Ben İngilizce biraz çok az biliyorum.
Sen aferin, daha çok öğren inşallah, olur mu?
Sabit dur.
Eyvallah. Şöyle güzel bir dağın yukarısından aşağıya hoş bir park yapmışlar. Beğendim. Ha böyle güzel şeyler yapın yahu. Nedir şu büyük büyük binalar? En üstüne de o bina olmayaydı yiğit. Evet, beğendim. Sanki orada da merdivenlerinde Türk büyükleri var. Çok hoş. Gerçekten bu görseli beğendim. Neymiş? Mustafa Canlı Park. Yapanlardan Allah razı olsun. Bence görsel güzel.
Ya biraz önce yaklaşık 20 küsür sene önce geldim Gümüşhane'yi hatırlamıyorum herhalde, Gümüşhane'dim ya. Yok hocam, ben hatırladım ya. Aynen böyle bir caddesi vardı bu cadde. Yani tabii şimdi gelişmişliği değil. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Evet, ben hatırladım ya. Zaten böyle bir caddesi vardı, bir de gidişi vardı. Ama tabii 20 senede olan olmuş. <laughs> Bayburtlular haklı. Gümüşhane gerçekten şehir oldu dediler. Olmuş yani. Burası en eski caddesi. Zaten iki caddesi vardı ana. Bir geliş bir gidiş. Muhtemelen bu geliş. Üst tarafta gidiş. Belediyeye doğru yürüyoruz. Evet, 23. şehrimiz Gümüşhane'ye geldik. Gümüşhane Belediye'miz de burada. Güzel. Güzel bir parkı var etrafta. Evet, 23. şehrimiz hayırlı uğurlu olsun.
Buraya çıkıyor.
Gördüm seni, gördüm.
Güzel bir binamız var.
Gördüm seni. Bak bir tane pataklarım. Hemen eve gidiyorum. Tamam. Buraya aşağıya düşersen bir daha seni bulamam.
Anne gidelim artık öyle.
Tarihi Karakol Köprüsü 16. yüzyıl Osmanlı eseridir. İki kemerli köprü 43-25 metre uzunluğunda, 4-27 enindedir. Köprü 2015-2018 yıllarında Karayolları 10. Bölge Müdürlüğü'nce restore edilmiştir. Çok kötü yağıyor yukarılarda. Hala çamurlu. Gümüşhane'yi resmen dağların tepesine taşımışlar. İşte burası eski Gümüşhane. TOKİ şu dağların tepesine evleri kondurmuş.
Şimdi
Zor bela minibüse bindim. Şu anda dışarıda kıyamet kopuyor.
tamam, onu yapmaya çalıştım da bizim sistemde de kız erkek olarak belirlenmiş ya. Kız erkek uyuşmazlığı oluyor. Daha şimdi yapamadım. Ya o tuzluluk o.
Neredeyiz dostlar? Gümüşhane'yi bitirdik. Biraz yukarıya doğru çıktık. Allah'ım bir yağmur, ha şimşek. Neyse oradan bir araba yine ayarladık. Minibüse bindik. Kelkit yoluna indim. Bir yağmur yağdı gelirken. Minibüsteydim zaten, çekebildiğimi çektim. Şöyle bir mescide geldim. Bu akşam buradayız. Aşağıda bir yerlerde bir şeyler var. Yarın o tarafa geçeceğiz. Şu manzaraya da bir bak. Hasta oldum bu hani kamyonlara. Kendimi Teksas'ta hissediyorum. Dostlar merhaba. Bugün ayın 17'si. 17 Haziran, 17 Temmuz 2024. Muhtemelen çarşamba. Ya vallahi bu yürüyüşte ben bir şey <laughs> anlamadım. Yani resmen yağmurlarla köşe kapmaca oynuyoruz. Gümüşhane'yi bitirdim. Kelkit'e doğru yola çıktım. Ya bir yağmur başlayacaktı. Ama bildiğiniz gibi değil. Neyse ne yapayım ne edeyim dedim. Bu arada sordum birilerine ya dedim hani Kelkit minibüsleri falan var mı? Saat 5:10'du, bir 10 dakika o yürümüştük. O dedi o şimdi çıkmıştır. Son otobüs minibüs. Bekle. Neyse tam benimle konuşurken baktım Kelkit minibüsü geldi.
Neyse kaldı. Yolda gelirken bir yağmur başladı. Aman Allah'ım. Minibüsün içinde bir telefonla konuşuyordu. Çok çekemedim ama şimdi çekmeye çalıştım. Neyse Kelkit'e muhtemelen 10-15 kilometre uzaklıkta bir mescit gördüm internette. Orada indir dedim beni. Şu an bir yağmur geliyor. Bu yürüyüşte yağmurlarla dans ediyoruz resmen. Şu ana kadar yakalanmadık. Eğer yakalanırsak çok sıkıntı olur. Hayırlısı. 23. şehir Gümüşhane'yi de bitirdik. Kelkit üzerinden de Kelkit'te biliyorsunuz Ömer kardeşimin de bir fidanı var. Yarın inşallah onu da sular. Kelkit'ten Erzincan'a doğru yürüyüşe çıkarız. Ama bu yağmurlar sanki bu yürüyüşümüzü biraz sekteye uğratıyor. Korkarım otostopçu olacağız yani. Allah korusun tabi. Ama hayırlısı. Her şeye rağmen güzel. Geçinip gidiyoruz. Her şey gönlünüze göre olsun. Bakalım bu gece buradayız. Belki bir makarna yaparım. Belki de yapmam. Bir çay yaparım ama. Görüşmek üzere. Bugünlük de böyle olsun. Allah'a emanet. Oldu gibi ha. Kıvamını tutturduk. Bir tane yiyelim. Oo, çok güzel. Bir de isot. Evet. Bu tamamdır. Görüntü enfes. Bir de biz buna bir çay koyalım üstüne. Çayımız da öyle kaynasın. Evet dostlar, makarnamız hazır. Ya bakın tam kıvamında gibi duruyor. Bir bakalım.
Annemizin, hanımımızın yaptığı gibi olmasa da biz de kendi çapımızda makarna pişirdik. Bize bir afiyet olsun. Çayda görüşürüz. Evet bakalım çayımız da olmuşsa iş tamamdır. Tam kıvamında. Tecrübelerden güzel şeyler öğrendik canım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Beklenen yağmur çiselemeye başladı. Karanlık olduğundan dolayı oldu. Şu anda böyle ufaktan çiseliyor. Dedikleri gibi akşam olmuşsa, seyyah çayını da yapmışsa o gün bitmiştir. Allah'a emanet olun. Yarın yollarda tekrardan görüşmek üzere.